Sayın Aslan Soydan telefon hattımızda. Sayın Soydan merhabalar.
Merhabalar, hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ordu Ziraat Odaları Birlik Başkanı ve Perşembe Ziraat Odası Başkanı.
Evet.
Sayın Soydan, az önce e, başkanımla da konuştuk. Lisanslı depoculukla ilgili serzenişiniz var. Bir yıl gibi bir sürede açıldı ve hani göz açıp kapayıncaya kadar tekrar kapandı. Bu da üreticimizi zor durumda bırakıyor. Siz neler paylaşmak istersiniz?
Ee, şimdi öncelikle ben Tarım Türk Televizyonu kanalıyla tüm üreticilerimize, tüm halkımıza hayırlı günler, hayırlı kazançlar diliyorum. Selamlarımı sunuyorum.
Selamlar.
Şimdi özellikle fındık tabii Türkiye'nin çok önemli bir tarım ürünü, sanayi ürünü, ihracat ürünü.
Hı hı.
Yılda yaklaşık bir buçuk iki milyar dolar Türkiye hiçbir gideri olmadan geliri olan bir ürün.
Hı hı.
Tabii bu iki bin dokuz yılında Bakanlar Kurulu kararıyla fındıkta bir devrim niteliğinde bir karar alındı.
Hı hı.
O günden bugüne kadar iki bin dokuz yılında devlet desteği kaldırılarak fiyatlar serbest piyasaya bırakıldı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu serbest piyasaya bırakıldıktan sonra bizim fiyatlar oluşmasında sadece serbest piyasaya kaldığı için lisanslı depoculuk sisteminin hayata geçirilmesi için tüm fındık sektörü biz ziraat odaları olarak bu konuyu daima gündeme getirdik. Bununla ilgili Toprak Mahsulleri Ofisi ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği nezdinde bu gündeme geldi ve iki bin on iki yılında Ünye ve yani Ordu'nun ilçesi Ünye ve Düzce illerinde bu açıldı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yalnız e, tabii ki iki bin on iki yılında açıldıktan sonra e, Ordu ilçesindeki açılması yaklaşık bir Kasım ayında olduğu için fındık sezonundan sonraya denk gelmesinden dolayı yeterli fındığı alamadı.
Hı hı. Evet.
Şimdi bizde şu vardır, e, fındık ürününde emanet sistemi vardır. Özellikle üreticilerimiz fındığı topladığı zaman birçok fındığını götürür tüccara bırakır.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bu da fiyatların düşmesini, fiyatların istediğimiz fiyatların oluşmasını engellemektedir.
Hı hı.
Bundan dolayı lisanslı depoculuğun çok önem arz ettiğinden dolayı biz bunu olmasını istedik.
Evet.
Yalnız işte Kasım ayında fazla açılmasından dolayı yeterli fındığı alamadı.
Hı hı.
Ama bizim umudumuz iki bin on üç yılında lisanslı depoculuğun yeterli kadar talep görmesini bekliyorduk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ancak bizim bölgemizde iki bin on üç yılında ciddi bir rekolte düşüklüğü yaşadık.
Hı hı.
Bu da rekolte düşüklüğü de Üreticilerin elinde fındığı bırakma şansı olmadı.
Hı hı. Evet.
Mecburen ihtiyaçları kadar hepsini satmak zorunda kaldılar ve lisanslı depoya e, talep olmadı.
Olmadığı için de kapandı. Ee, toparlayalım ve bu konuyu az önce Sayın Başkan'a da söyledim.
E, evet.
Teklifim sizin için de geçerli. Programımızda daha detaylı ele alalım. Ee, şu an itibariyle en azından kısaca sesinizi duyurmuş olalım. Son bir iki cümle eklerseniz.
E, kesinlikle lisanslı depoculuğun devam etmesi gerekir.
Hı hı.
E, bununla ilgili, lisanslı depoculukla ilgili kapatılma kararının Toprak Mahsulü Ofisi'nin tekrar gözden geçirilmesini istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun muhakkak hayatta olması gerekiyor.
Sayın Soydan,
Bununla ilgili bütün çalışmaları tekrar yapmamız lazım.
tekrar yapılması gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum. Biz de e, bu konuda dediğim gibi tekrar detaylı olarak sizleri stüdyoda da ağırlayacağız.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, önemli bir konu. Üreticinin böyle bir talebi var. İlgililerine de yine buradan ulaştırmış olalım. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.